Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlere bu videomda PUBG Mobile'da buz diyarı çıkartma taktiği göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar videoma başlamadan önce kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Bu tarz videolardan da ilk haberdar olmak için kanalımın bildirim simgesini açmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bu taktiklerden bir tanesini hemen göstereyim. Şuradaki yazı yerine geliyorsunuz. Global sohbet. Buraya şöyle bir etiket koyacaksınız arkadaşlar. Etiket Buz Diyarı M416. Bakın böyle bir etiket atıyorsunuz. Hatta durun, bekleyin. Buradan klasik sandık diyelim. Şöyle adının aynısını yazmamız gerekiyor. Nasılmış? Buz Diyarı M416. Buradakinin aynısını yazacağız arkadaşlar. Şu şekilde Buz Diyarı M416. Bu şekilde yazıp gönderin arkadaşlar. Tabi saniye bekleyeceğiz. Bundaki amaç cihazımızın buz diyarıyla etkileşmesi arkadaşlar. Yani buz diyarıyla bu yöntemle etkileşmesini sağlıyoruz ve buz diyarına çıkma oranını %20 oranla falan arttırmış oluyoruz arkadaşlar. Buz diyarı M416 gördüğünüz gibi tabi etiket de koyuyorduk. Etiketi unuttuk. Daha sonra arkadaşlar geliyorsunuz buradan klasik sandık. Buradan bir doktor seti vardı arkadaşlar. Şu. Bunu giyiyorsunuz. Bir de bu köpek balığı kafasında giyiyorsunuz arkadaşlar. Elinize de hiçbir şey almayın. Şöyle. Bu şekilde boş. Şöyle buz diyarını alın bırakın, alın bırakın. Sonra boşa çıkarın. Bir defa sandık açtığın arkadaşlar. Tabi bunu daha yüksek biriktirirseniz, yani sandığınızı daha fazla biriktirirseniz çıkma oranı artıyor arkadaşlar. Tabi 10 tane de bonus ödül veriyor ya. 10 tane açıyorsunuz, bonus ödül veriyor. Oradan sandık çıkarma oranınız, sandıktan buz diyarı çıkarma oranınız daha yüksek oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.